İzleyicilerimizin de en merak ettiği, görüşünüzü en merak ettiği konulardan bir tanesi. Şu an Beşiktaş'taki gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz? Önce bir genel yorumla başlayalım. Ardından da tüm konuları detaylandırırız.
<laughs> Tabii ki şimdi de yani arkadaşları eleştirmek veyahut da konuşmak biraz zor olur da yani tabii ki belli bir sıkıntılı bir şekilde lige başladılar. Ve tabii ki olan gelen arkadaşlar da tam ısınamadılar takıma bence yani. Ama koskocaman bir zaman var. Bu zamanı mutlaka değerlendirirler yani. İkinci yarıya başlamadan daha iyi bir şekilde getirebilirler takımı. Yani belki ihtiyaç da olacak onlara, %100 bir oyuncu ihtiyacı olacak. Onları da mutlaka yaparlar yani devre arasında.
Zaten <clears throat> devre arasını işaret eden pek çok süreç var. Beşiktaş'ta da hem teknik direktör Sergen Yalçın'la hem Sayın Başkan şu an Serdal Adalı da aynı şekilde. Hocam bizim size bir röportajımız daha olmuştu. O zaman bu kanalda değildim ben ve o dönemin başkanı da yine bu arada Necati vesile olmuştu. Çok teşekkür ediyorum Necati sana da.
Rica ederim.
O zaman dönemin başkanı Hasan Arat'tı. O günden bugüne sizle de görüşme fırsatım olmadı açıkçası benim de.
Evet.
Hasan Arat döneminden Serdal Adalı dönemine kadar, yani o dönemki Beşiktaş'tan bu dönemki Beşiktaş'a değişen şeyleri sizin gözünüzden de ben aslında bir bakmak isterim oraya.
Yani şimdi şöyle, yani aslında oraya girmek ben yani kendi adıma yani pek istemem ama ben tabii ki sizlerin de bazı şeyleri bilmeniz de gerekiyor mutlaka.
Hı hı.
Yani orada Beşiktaş'ta olmaması gereken bir şey oldu orada. Ve orada daha iyi şekilde yapılabilirdi. Her şey daha iyi şekilde yapılabilirdi. Öyle bir şeyler oldu. Yani antrenör değişiklikleri oldu, yönetici değişiklikleri oldu. Yani onun için yani kötü bir ortam oldu orada. Bizim ayrılmamız, bizim ayrılırken yapılan olan olaylar.
Yani camiaya çok da yakışmayan bir süreç diyebilir miyiz hocam buraya?
Evet, yani o öyle şeylerin işte Beşiktaş'a yakışmıyor yani zaten. Olmaz yani Beşiktaş'a göre değildi o. Çok güzel bir şekilde yani bir antrenör gelir, bunu maalesef yapmıyorlar. Bir antrenör gelir, çalışır, gider. Ama antrenör giderken, benimle ilgili söylemiyorum. Antrenör giderken şey söylüyorlar özellikle. Diyorlar ki işte şu antrenör kovuldu. Yani niye kovuluyor adam yani adamı güzel bir şekilde şey yaparsınız, gider görevini bitirir.
İletişim eksikliği diyelim o zaman oraya.
Yani hemen gazetelerde kovuldu, başka bir şeyler falan şey oldu. Ama o dönem gerçekten ben de çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Diğer arkadaşlarımız da vardı. Tabii onlar da aynı şekilde. Yani bir kötü bir ortamdı yani o ara.
Hocam bir de işte o dönem bizim de yapmış olduğumuz röportajda bana da şunu demiştiniz. Santos dönemi ve benim dönemim hani kulüpteki görevimin son bulması ile ilgili bana söylenen iletişim tarzını çok doğru bulmadım. Sonuçta kulübün efsanelerinden birisiniz siz.
Şimdi bir tek ben değil. Beşiktaş Kulübü herkese değer vermesi gerekiyor. Şimdi mesela biz de gençtik o zaman biz de ya. Biz belki siz hatırlarsınız işte Eskişehir'de biz bir tane maç oynadık. Ligin maçını ve Eskişehir'de maçta biz yenersek şampiyon oluyorduk. Eskişehir bizi yenerse kümede kalıyordu. Ve o grup, o takım 15 yıl sonra Beşiktaş'ı şampiyon yapan bir takım bizler. O arkadaşları bile bulup değerlendirmeleri gerekiyorlardı. Onlara bir değer vermek gerekiyordu. Görüşmek gerekiyordu. Onlardan bazılarını takıma almak gerekiyordu. Yani kulübe almak gerekiyordu.
Hı hı.
Şimdi Bayern Münih takımı o kadar güzel şeyler yapıyor ki yani kim ayrılıyorsa ona hemen bir görev veriyor. Yani şimdi kulübün de öyle olması gerekiyor. Çünkü o kişiler hepsini, bütün arkadaşlarımızı ben kaptanı olarak hepsinden gurur duyuyorum onlarla beraber. Hepsinin kesinlikle Beşiktaş'ta bir yeri olması gerekiyor yani. Onları kazanmaları gerekiyor. Bunu da yapabilirler. Arkadaşlarımızı gururlandırabilirler yani. Öyle yapmaları gerekiyor yani. O arkadaşların hiç kopmamaları gerekiyor yani.
Yani bunu biraz daha <clears throat> Beşiktaş'ın efsane isimlerinin, işte değerli isimlerinin bu iletişim sürecinde daha farklı bir noktada yer alması gerekiyordu.
Tabii ki yani mutlaka ya belki de bizden bir grup belki önümüzdeki zamanda belki kulüp başkanı olacak veyahut da başka bir şey olacak bizlerden birisi yani.
Belki de o dönemde.
Bence de olması gerekiyor yani. Futbolun içinden gelenlerin olması gerekiyor.
Pek çok örneğini de gördük aslında hocam, yani bu da var futbolda.
Evet.
Aslında hocam sizin teknik direktörlüğünüz yaptığınız dönemde aslında bir umut ışığı olarak sizin çizdiğiniz perspektiften işte Hasan Arat yönetiminde bakıyorsunuz. İşte Beşiktaş'a yine mal olmuş Feyyaz Uçar yönetimde.
Evet.
İşte sportif direktörlük pozisyonunda işte Samet Aybaba var. Siz teknik direktörlüğe geliyorsunuz. Aslında sizin çizdiğiniz perspektife uygun bir yapıymış gibi gözüken, taraftarı umutlandıran bir profil vardı orada ama sistemde nerede tıkanıklık orada iş?
Vardı zaten, evet. Siz çok doğru söylüyorsunuz. Ama işte şimdi bunlar nerede biliyor musunuz? Onlar sonuca gittiler.
Tam sonuca gittiler. Şimdi Lugano'ya gittim ben. Lugano'da. Burada yenilmiş Beşiktaş. Lugano'ya gittik. Biz orada Lugano'yu yendik, geldik. Ama şimdi buradaki şeyde orada büyük bir başarı var. Orada kimse dikkat etmedi. Altyapıdan ben bayağı bir oyuncu oynattım o maçta. Ve ondan sonra bizim şeyimiz yavaş yavaş yani sonuçlara göre hareket ettikleri için öyle yaptılar. Yani burada sonuçlara doğru gidersen Santos gelmiş. Santos benden daha fazla maç oynadı. Ben oynayamadım o kadar. Ben hiç transfer yapmadım Beşiktaş'ta. Transfer yapma şansım olmadı benim. Onun için oradaki şeylerde bakmadan şeyler yaptılar, konuştular, ettiler. Ve ben mesela örnek vereyim. Hasan Arat'la başkanken şöyle bir yan yana gelmedik. Görüşmedik. Hiç görüşmedik.
Hoca bunu ilk söylediğinde ben çok şaşırmıştım.
Evet ya, bu çok ciddi anlamda bir iletişim eksikliğine de işaret ediyor.
İşte şimdi
Ya bir tablo çiziliyor işte. O tabloda
iletişim eksikliği zaten var. Yani şey değil. Şimdi bizi herkes biliyor. Rıza Çalımbay'ı biliyor, öbür arkadaşlarımızı biliyor. Yani onlarla gelirsin, konuşursun. Olabilir ya, bazı maçlarda yenilebilirsin, başka şey olabilir. Ama orada zaman vermeniz lazım. Şimdi ben oraya gidince, ben gittiğimde beni şey çağırdı, Ahmet Nur Çebi çağırdı. İşte dedi 3 maç var hocam, şunu da bize yardımcı olur musun dedi. Ben dedim ki bak ben 3 maçlık bir antrenör değilim dedim. Ben 3 maçlık yapmam ama Beşiktaş olursa ben her zaman söylüyorum Beşiktaş, Sivas ve milli takım her türlü bir şey olsa giderim ben. Herkes dedi ya niye gidiyorsun falan filan diye. Ama ben giderim. Bu 3 takıma giderim yani. Orada işte böyle sahip çıkması veyahut da arkadaşların gelip tekrar konuşulması, öbür maça hazırlanmasını düşünmediler. Veyahut da transfer yapalım bir an önce bana dediler. Biz transferde yapacağız falan dediler ama hiçbir şey yapmadılar zaten. Ondan sonra tabii ki istemediğin bir şekile giriyorsunuz. İstemediğin şekilde de dediğimizde oyuncu şeyi oluyor. O ara zaten 5 tane oyuncuyu kadro dışı bırakıldı. Ve öyle sıkıntılar da yaşandı. Yani bayağı bir sıkıntı yaşandı ama o sıkıntı sizin de dediğiniz gibi yaşanmazdı. Yani bizim dediğimiz işte şeyi dedik ya, işte başka bir takımları söyledik, işte bir sürü takımlar var. İçindekilerini alıyorlar ve güzel bir şekilde devam ediyorlar. O şeyin maçlarına da devam ediyorlar. O işe başka arkadaşları alıyorlar, kulübe getiriyorlar. Yani güzel şeyler yapılabilir Beşiktaş'ta. Beşiktaş zaten biz o üstten üst üste şampiyon olurken bunları yaparak geldik zaten. Onları güzel, iyi şekilde yapıldı da biz öyle şampiyon olduk 15 sene sonra yani.
Hocam evet, şu an mesela Beşiktaş için zor bir durumda gibi lanse ediliyor. Şu anki kadro rakiplerine Bir üstünlük kurabilme <clears throat> noktasında biraz daha geride kalıyor gibi yorumlar var. Biz de özellikle hem Ali hem de Necati ile burada yaptığımız yayınlarda bu yorumlara çok denk geliyoruz. Siz dışarıdan bir göz olarak bu camiayı en iyi bilen kişilerden biri olarak böyle düşünüyor musunuz? Yoksa daha farklı bir yorumunuz olur mu?
Şimdi her kulübün bir düşme zamanı veyahut da çıkma zamanı olabilir yani. Oradan bence vazgeçmemek gerekiyor. Daha iyi çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
Önce oradaki şeyi bir göze bakacaksınız, nasıl durumlar, iyi mi, nasıl kötü mü diye. Veyahut da o şu anda devre arası var. En önemli şey bu. Devre arası şu anda en önemli şey. Devre arasında ne yaparsınız? Oyuncunuzu alırsınız. Yani oyuncu ihtiyacınız varsa alırsınız. Ondan sonra oyuncularınızı toparlarsınız ve çok güzel bir şey yaparsınız. Sezon idmanı yaparsınız, devre arası antrenmanınızı yaparsınız. Takımınızı çok iyi şekilde de hazırlarsınız. Yani onun için böyle zamanları değerlendirebilirsiniz. Şu anda Beşiktaş'ta bir şey yok ki. Gerçekten bir şey yok. Şu anda
Yani yansıtıldığı gibi değil, değil mi sizin gözünüzde?
hayır ya, bence var ya Beşiktaş'ın sahada bir şeyi yok. Ama içeride var. Yani oralar karışık yani. İşte oyuncu alma şeyi, ne bileyim işte takımı düzeltme şeyi, alınacak olan transferlerin çok iyi şekilde alınması, hepsi bunları da yaparlarsa hiçbir şey olmaz.
Onun yansıması mı diyebiliriz peki bu sürece?
Beşiktaş'ın bir kere çok büyük bir taraftara sahip yani.
Evet.
Onun için yani her şey olur ama önce takımın taraftarı kazanması lazım.
Hocam burada şunu sormak istiyorum size. Geçtiğimiz aylarda vermiş olduğunuz bir röportaj var. Orkun Kökçü transferine dair. Şimdi onun yanlış anlaşıldığının ben farkındayım. Çünkü sizin hiç kötü niyetle bir şey söylemeyeceğinize o kadar eminim ki burada hem siz de tekrar o konuyu bir açın istiyorum. Gedson Fernandes varken Orkun Kökçü transferi neden düşünüldü tarzı bir açıklama gibi yansıtıldı ama bence orada sizin demek istediğiniz Orkun Kökçü'nün daha bir sistem oyuncusu olması yönündeydi. Ne amaçla dediğinizi biliyorum ama izleyicilerimiz de şu an yayına yazıyorlar. Bu yoruma dair Rıza Hoca ne demek istemişti diye.
Şimdi ben bir kere futbola saygım çok büyük. Karşımızda top da var zaten.
<laughs> Hocam.
Yani biz ne yaptıysak, her şeyi ne yaptıysak Beşiktaş'ta yaptık. Beşiktaş'a hiçbir zaman kimseye, hele hele oyuncusuna bir laf söyleme şeyim mümkün değil, öyle bir şey. Hem bana yakışmaz hem de öyle bir şey benim hiçbir zaman öyle bir şey yapmam yani ben.
Ve ben Orkun'u ne kadar beğendiğinizi de biliyorum bu arada.
Şimdi Orkun'la ilgili ben şey demedim. Ben sadece maç seyrediyordum. Maçı seyrettim. Bana sadece yorum yap dediler. Yorum yapıyordum ben. Yani ben dedim ki Gedson Dedim çok iyi oyuncu. Gerçekten çok çok iyi oyuncu. Çünkü onunla çok çalıştım ben. Ve güzel şeyler yapan bir oyuncu. Hem ileriye gidiyor, geriye geliyor, her şeyi yapıyor. Oyunun kaderini değiştirecek kapasitede bir oyuncu. Yani öyle oyuncu. Aha, Orkun'a gelince tabii ki Orkun, bir kere Orkun'a herkes yükleniyor. Bir kere Orkun'a, yani şimdi bunu da yanlış anlayacaklar. Şimdi ben Orkun'a mesela takım kaptanlığı verdiler. Yani şimdi çocuk burayı bilmiyor, takımı bilmiyor, camiayı bilmiyor. Yani bu onun için zor bir şey, üstüne binen bir şey o yani. Bunu kaldırmayabilir yani. Kolay değil kaptanlık. Hele hele Beşiktaş'ta falan kolay değil. Çok sıkıntılar yaşarsınız bir sürü.
Sizin döneminizde daha zordu kriterler bence hocam.
Yani. Tabii.
Bir oyuncunun kaptan seçilebilmesi bir süreçti.
Hayır, Orkun'un kaptan olması için belli bir zamanı geçmesi gerekiyor.
Yani
Arkadaşlarıyla iyice bir konuşması etmesi, yani belki de yapmıştır öyle bir şeyler. Ama orada Orkun'a bir şey diyen bir şey yok. Biz Orkun'la ilgili, Orkun şeyde oynamış, o Portekiz'de oynamış, her yerde oynamış, süper kulüplerde oynamış. Ona öyle bir şey denir mi yani? Mümkün değil öyle bir şey denmesine yani.
milli de bir oyuncumuz aynı zamanda.
Ama insanlar şeyine gittiler aslında. Onların konuşanlar Orkun'un alınan, verilen paraya doğru gittiler.
Hı hı.
Ondan dolayı onları da konuştular. Yani ama Orkun işte milli takımda da oynuyor. Hepsini yapıyor yani. Orkun'la ilgili bir şey demedim. Sadece oraya bir oyuncu daha alınabilir diye şey yaptım ben, konuştum o kadar yani.
Yani oradaki fikrinizi açmak adına sormak istiyorum. Yani sadece oranın Orkun Kökçü transferiyle tüm takımın kurtulabileceği değil de Orkun Kökçü'ye göre yanında, işte önünde, kanatlarda, yani o kadar bir takım oyunu içerisinde yeri o kadar önemli ki Orkun Kökçü'nün. Onun da birlikte oynayabileceği oyuncular olması da çok önemli.
Oyuncular diyorsunuz. Ya şey değil o, her zaman her yerde olur ya. Oyuncu, bazı oyuncular var, transfer oluyor. Şey orada adam mı arayacak? O takıma gitti, o takıma ne yapacak? Oraya gittiği zaman daha çok çalışacak. O takıma girmeye çalışacak yani. Orkun da burada aynısını yapacak çocuk yani. Orada ama işte onun bir kere şey kazanması lazım. Arkadaşlarını kazanması lazım. Hele hele takım kaptanı şeyini verdikleri zaman o büyük bir şeydir. Yani Beşiktaş'ın kaptanlığını alıp çıkmak büyük bir şeydir yani. Yani ona da yardımcı olmak gerekiyor. Hem taraftar yardımcı olması gerekiyor, hem arkadaşları yardımcı olmaya gerekiyor.
Ondan sonra onu kazanabilirsiniz. Yani o sıradan bir oyuncu değil, iyi oyuncu. Belki zamanla çok çok iyi bir yere gelir. Ha Gedson o olursa, üçü de beraber oynarsa daha da iyi olurlar diye düşündüm ben. Olabilir de yani öyle. Üçü de orta sahası garanti olur. Ondan sonra ne olur? Kanatlarına oyuncu alır. Eksik yerlerini iki tane oyuncu alır. Ve ondan sonra da sizin dediğiniz gibi düzelecek mi dediniz ya.
Hı hı.
Düzelir o takım yani.
Aslında keşke Gedson tabii kalsaydı Beşiktaş'ta.
Orkun Kökçü'ye dair evet.
Ama şu da bir gerçek ki bunu Sayın Başkan da ifade etti. Beşiktaş'tan ayrılmak istedi. Yani ben bunu çok net de biliyorum. Zaten daha öncesinde bir Zenit Petersburg'dan çok ciddi bir teklif vardı. O iş olmadı.
Bir yaşanmış öyle durum değil mi?
Ben çünkü Rusya'yı da çok yakından takip ettiğim için çok da orada ilişkilerim kuvvetli. En sonunda yani Spartak Moskova'dan teklif gelince oğlan gitmek istedi.
Evet.
Yani kesinlikle kalmak istemedi Türkiye'de. Çok da cazip bir teklif geldi.
Ya aslında biraz da Rafa Silva durumuna benzer bir şey de yaşandı Ali abi orada.
Evet.
Yani
Yani
Orada o da vardı da.
Gedson'un artık hani kulüpteki sonuçta Gedson özel bir oyuncu.
evet.
Yani en iyi yaşları diyebileceğimiz dönemini sürekli hani Beşiktaş'ın içerisinde kaosla geçirdi.
Evet.
Yani iki yıllık dönemi hep Beşiktaş'ın işte ciddi hoca değişikliklerine, yönetimsel krizlerine denk geldi ve oyuncu artık hani kendisini çok daha iyi ifade edebilmek istediği için de yani ve geleceği de görmediği için bir anlamda ayrılmak istedi.
Yani bir taraftan Beşiktaş'a yani sonuçta bunlar yabancı oyuncular. Yani bir aidiyet de duyacak futbolcular değil bunlar.
Evet. Tabii tabii tabii.
Yani işler zaman zaman kötü gittiğinde ya da bir değişik bir atmosfer içerisinde futbol kariyeri kısa oyuncuların. Yani farklı bir tat almak istediği bir ülkeye gitmek istemiştir. Rusya'da yani uzun süredir o Gedson'un yer almak istediği liglerden bir tanesiydi. Çünkü Petersburg işi olmayınca o Spartak Moskova'nın çok ciddiydi ve iyi de bir finansal tabloyla karşılaşınca gitmek istedi.
Evet.
Bu gayet normal bir şey. Yani artık bir noktadan sonra tutamazsın hocam oyuncuyu da gitmek istedikten sonra.
Tabii canım öyle öyle oluyor zaten şu anda şeyle Silva ile hala uğraşıyorlar yani.
Evet.
Yani
Hocam sizin o konuyu yorumunuzu da merak ediyorum. Yani ağrılarını gerekçe göstererek antrenmana çıkmayan bir oyuncu ve kendisi özelinde bir basın toplantısı düzenlendi geçtiğimiz günlerde. Sergen Hoca'nın bir serzenişi var. Hani ben konuşmaya çok çalıştım, çok çabaladım ama oyuncu bize gelmiyor. Biz oyuncuyla hiçbir şekilde iletişim kuramıyoruz şeklinde. İzleyicilerimiz de hatırlar, sizler de hatırlarsınız. Bugün MR sonuçları neticesinde patolojik herhangi bir şeye rastlanmadığı da açıklandı. Ve oyuncunun menajerine ve oyuncuya tedavi programı ile ilgili bir sunum yapılacağı söylendi ama bu konu çok farklı bir noktaya gidiyor. Mesela bir izleyicimiz yazmış bizlere, Yaşar Bey bizleri Adıyaman'dan izliyormuş, sizi de çok seviyormuş hocam. Der ki Beşiktaş'ın efsanesi Rıza Çalımbay döneminde hiç böyle şeyler hatırlar mı? Hiçbir oyuncu Beşiktaş kulübünden büyük değildir. <clears throat> Yönetim hala neyi bekliyor onun fikrine göre diye sorusunu iletmiş size.
ya tabii ki ben orada Şu anda şey yapamayız, yine dediğimiz gibi konuşamayız da Silva'nın yaptığı bence doğru bir şey değil. Çünkü doğru bir şey niye değil? Bir kere Silva'yı takım çok seviyor. Oyuncuları seviyor.
Taraftar çok seviyor hocam.
Evet, taraftar zaten çok seviyor. Onun için yani onun yaptığı bence doğru bir şey değil. Ha, yaparsın, devre arası olur. Gidersin orada konuşursun, edersin, ondan sonra da gidersin.
Teklif getirirsin.
Ha, teklif gelir, bir şey gelir.
Yani güçlü bir teklif.
Ondan sonra gidebilirsin. Ama böyle gelip ben gideceğim, ben gideceğim edeyim olduğu zaman zaten ondan sonra yani Beşiktaş öyle sıradan bir takım değil. Yani onun gerekirse de ayrılmayı göze alacaksınız yani. Ne olursa olsun.
Yani düzenlenen basın toplantısının bile aslında gerekli görmeyen de bir kesim daha var. Yani oyuncu eğer bu kadar gitmek istiyorsa diye.
Şimdi o hoca hem hocayı hem de yönetimi şeyde bırakıyor.
Zor durumda bırak.
Zor duruma sokuyor.
Hı hı.
Yani sen maçlar oynanırken veyahut da lig devam ederken gidemezsin. İhtiyacı var, takımın sana ihtiyacı var, şeyi var ama ondan sonra tabii yapacağınız bir şey kalmıyor. O zaman gönderiyorsunuz. Yerine çok daha iyi bir oyuncu bulacaksınız. Ama tabii Beşiktaş'ta gerçekten oynadığı maçlarda mükemmel oynadı. Çok çok iyi maçlar oynadı. Takımı evet, en iyisi herkes onu söylüyor zaten, herkes.
Geçen sezon en iyisiydi bence takımda.
Ama yapılmaz yani. Gerçekten yapılmaz. Yani gelip yarı yolda bırakmak demektir yani. Takımını yarı yolda bırakmak demektir. Yani onun zaten taraftar onun şeyini söyler yani bir maça iki maça böyle çıktığı an bir de yenildiği an o zaman o da çok kötü duruma düşer. Silva da kötü duruma düşer. Yönetim de kötü duruma düşer. Yani bunların hepsi devre arasında, demin söyledik devre arasında ne yapılır denince işte bu bunlardan bir tanesi. Bunu halledecekler yani.
Krizi çözmek.
Şey değil ya, Beşiktaş kulübü sıradan bir kulüp değil. Yani o Silva da geldi, kimler geldi, kimler geçti. Çok çok kaliteli oyuncular geçti yani.
Hiç döneminizde böyle bir kriz hatırlıyor musunuz hocam?
Onun için
Yani o dönemlerde çünkü bu kadar değildi.
yok bizde bir tane şey oldu. Öyle bir krizli bir şey. Feyyaz'ın şey oldu. Feyyaz'ın Fenerbahçe'ye gitmesi oldu. Ya onun dışında bizde öyle büyük bir şey olmadı yani. Hiçbir oyuncu kopmadı yani.
Peki siz teknik direktörlük kariyerinizde bir oyuncuyla bu şekilde bir iletişim problemi yaşadığınız oldu mu?
Tabii ki yani onunla konuşuyorsunuz yani. Oluyor. Mesela benim Trabzon'da oldu, şeyle oldu mesela, Burak'la oldu. Öyle bir konuşmalarımız oldu yani. Ama buradakindekinde şey, herkes Silva'ya ne bağıran var, ne tenkit eden var, Çünkü neden? Herkes çok seviyor. Kaliteli de bir oyuncu. Herkesin istediği bir oyuncu. Yani elinden gitmek istemez yani Beşiktaş'ta bırakmak istemez. Onun için yani yaptığı bence yanlış yani.
Kazanmaya çabaladı sonuçta yönetimde oyuncuyu.
Ama yine çabalasınlar, yine döndürebilirler yani.
Geçen sene Sivas'ta Manay olayı vardı hocam yani. Manay da biraz değişik bir oyuncuydu o açıdan.
Hocam evet, siz orayı nasıl sonuçlandırdınız? Onu da bir sizden dinlemek isteriz tabii Manay'la.
Ben Manay'ı şey yapmadım, kadroya almadım. Yani o da oranın en iyi oyuncusu. Ama oyunculara bir yere kadar dayanırsın ama ondan sonra şey yaparsın yani.
Yani bir aksiyon alması gerekir.
Ayırırsın. Eğer takıma zarar veriyorsa açıkçası, takıma zarar veriyorsa hemen göndereceksin yani. Bu öyle yani. Tabii şimdi Sergen geliyor, Sergen Hoca geliyor, konuşuyor, yok ortada. Diyor ya gelmiyor diyor. Çağırdık gelmiyor diyor. Yani senin hocan seni çağırıyor, nasıl gelmiyorsun sen yani? Öyle bir şey olur mu? Yani.